Efendim herkese merhabalar. Bu buluşmamızda koronavirüs konusunu konuşmak istiyoruz. Burada efendim iki sorumuz var. İki soruya cevap bulmaya çalışacağız. Birinci sorumuz şu. Covid-19 ne zaman bitecek? Bitecek mi? Bitebilir mi? İkinci sorumuz ise Covid-19 devam ederse, ikinci dalga gelirse ne olacak? Bu ülkenin hali ne olacak? İnsanların hali. Burada efendim bunları tartışırken bizim burada üzerine özellikle duracağımız koronavirüsün ortaya çıkışı hakkındaki teorileri, iddiaları üç ana başlık halinde değerlendireceğiz. Bu başlıklardan bir tanesi efendim komplo teorileri. Komplo teorilerine göre koronavirüs nasıl ortaya çıktı, nedir, neyi amaçlıyor? İkinci konumuz ise dini bakış açıları. Din adamları, din insanları bugüne kadar görüşünü belirten, bir şekilde kamuoyuyla paylaşan ya da sosyal medyaya yansıyan din insanlarının görüşleri. Üçüncü konumuz ise efendim burada üçüncü nokta ise bilim. Bilim insanı ne diyor buna? Bilim ne diyor buna koronavirüs konusunda? Nasıl çözümler öneriyor? Ortaya çıkışı hakkında neler söylüyor bilim bize? Efendim şimdi bu öncelikle isterseniz bu koronavirüs konusunu ortaya çıkışı konusundaki iddiaları, teorileri, savları, tezleri tartışalım. Birincisi efendim komplo teorisi. Komplo teorilerine göre koronavirüs aslında laboratuvar ortamında yaratılmış, icat edilmiş ve insanları hizaya getirmek için özellikle dünyaya salınmış bir bela. Bu teoriye göre gizli güçler, bazı gizli güçler ki ülkemizde de insanlar sık sık derin devletten bahsediyor ama bu gizli güçler derin devletin de üstünde gizli güçler ve bu gizli güçler insanları kontrol altına almak, üretken olmayan insanların nüfusu virüs gibi, koronavirüsüyle elimine etmek, onları yok etmek, diğer insanları, üretken olan insanları da kendilerine hizmet edecek şekilde onları kontrol altına almak, yat dedikleri yatsınlar, kalk dedikleri kalksınlar ve onların her dediklerini yapsınlar, dinlen dedikleri dinlensinler, nereden tatil yapacaklarını, ne zaman uyanacaklarını, hangi gün dışarı çıkacaklarını, neyi yiyip neyi içeceklerini, neyi tartışacaklarını, neyi izleyeceklerini tamamıyla bir robot sistemine göre insanları kendi emellerine göre yönetmek. Bu komplo teorilerinin ileri sürdüğü görüşler.
Şimdi efendim ikinci teori ise, ikinci bakış açısı ise dini bakış açıları. Bu konuda tabii ki kesin net işte bir dini merci çıkıp efendim bunun sebebi bu demedi bugüne kadar, en azından benim duyduğum kadarıyla. Ama bazı din insanlarının medyaya ya da sosyal medyaya yansıyan iddiaları şu şekilde: bu aslında Tanrı'nın insanlara verdiği bir ceza. Tıpkı kutsal kitaplarda, dört büyük kutsal kitapta adı geçen felaketler, Nuh tufanı, Lut kavminin ortadan birdenbire yok oluşu gibi kutsal kitaplara dayandırarak bunun da bu koronavirüsünün de buna benzer bir felaket olduğu, Tanrı'nın insanları bir cezası olduğu yönünde iddialar ortaya atılmakta ki bu dini bakış açıları tarih boyunca da bu şekildeydi. En ilkel dinlerden dört büyük dine, işte Budizme kadar, Hinduizme kadar bütün dinlerde bu şekilde herhangi bir felaket çıktığı zaman depremler dahil bunları Tanrı'nın bir cezası olarak görmüşler. İnsanların bazı yanlışlar yaptıklarını, günah işlediklerini ve bundan dolayı Tanrı tarafından cezalandırıldıkları söyleniyor. Örneğin Aztek, Maya ve İnka kültürlerinde bu tür felaketleri önlemek için insan bile kurban edilmiş. Hatta Hindistan'da son günlerde bir rahibin bir insanı kurban ettiği konusunda da sosyal medyaya yansıyan haberler var. Dolayısıyla dini bakış açıları da bu şekilde. Efendim üçüncü bakış açısı ise ya da üçüncü nokta ise üzerine durmak istediğimiz bilim. Bilim ne diyor bu işe? Bilim insanlarına göre koronavirüs tarih boyunca bütün canlılar gibi, bakteriler gibi, diğer mikroorganizmalar gibi var olmuş ve ama belli bir alanda, belli şartlarda yaşamını sürdürmüş. Ancak doğal dengenin bozulması, ekolojik dengenin bozulması, özellikle insanların bu virüsün yaşadığı ya da bulunduğu, barındığı alanlara müdahale etmesi sonucu. Örneğin bu virüsün bulunduğu belirli hayvanların olduğu tespit edilmiş. Bunlardan bir tanesi yarasa. Yarasanın yaşamış olduğu alanlara özellikle Çinlilerin bu yarasaları burada çıkarıp bunları yemek şartıyla tükettiklerinden bu yarasalar bu alanlardan insanlarla direkt bir temasa geçmiş oldu ve bunun aracılığıyla insanlara geçmiş oldu bu şekilde, bu virüsün bulaşmış olduğu söyleniyor. Bu teoriyi biraz daha açtığımız zaman şu demek, yani insan ekolojik denge şu, ekolojik dengede hani insanların belirli yaşam alanları şehirlerde, nehir kenarlarında yaşıyorlar insanlar. Hayvanlar da daha çok ormanlarda, mağaralarda yaşamalarına devam ediyorlar. Virüsler de işte bu mağaralarda yaşayan hayvanlarla, yarasalarla birlikte yaşıyorlar. İşte bunların yaşam alanını daralttığımız zaman bunlar da tıpkı bizim göçmen kuşları gibi oradan göç etmek zorunda kalıyorlar. Nasıl ki kediler, köpekler, efendim güvercinler şehirlerde bizimle aynı ortamda yaşamayı tercih etmişler ve bizimle yaşıyorlar. Ama virüsler de işte tıpkı bunlar gibi, yani şu teori şu, virüsler tıpkı bu hayvanlar gibi şehire göç edip şehirde insanlarla birlikte yaşamayı tercih etmişler diye çok basit bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak bu virüsler bizim sevimli dostlarımız kedi ve köpekler ya da güvercinler gibi kapımızın önünde ya da sokaklarda yaşamak yerine verdiğimiz atıklarla beslenmek yerine bizzat insanın vücuduna girerek insanı oluşturan hücreleri parçalayarak, yiyerek yaşamlarını sürdürmek istiyorlar. İşte bu virüsü bize düşman eden bir canlı olarak nasıl biz bazı hayvanlara, kurtlara, ayılara, yılanlara karşı bir düşmanlık besliyoruz. Bunlarla beraber yaşamayı başaramadık bugüne kadar. İşte virüsler de bu şekilde insanlarla birlikte yaşamanın bir imkanı yok. Çünkü bizzat insanın vücudunu tüketerek yaşamını sürdürüyor. İşte bilim insanları bu virüsün yok olması için büyük bir çaba içerisinde araştırmalar yapılmakta, aşılar geliştirilmeye çalışılmakta, buna karşı ilaçlar geliştirilmeye çalışılmaktadır. Şimdi değerli dostlar, bu üç görüşü, efendim komplo teorileri, dini bakış açıları ve bilim bakış açılarını beraber bir özetlemek gerekirse hangisinin doğru ya da hangisinin yanlış olduğunu biz söyleyemiyoruz. Ben kendi şahsen benim uzmanlık alanım olmadığı için söyleyemiyorum ve bunun herhangi bir tarafa bir haksızlık yapmak istemediğim için sadece kendi izlenimlerimi aktarmak istiyorum. Şimdi komplo teorilerine göre bu virüs belirli bir güçler tarafından, gizli güçler tarafından insanlar üzerinde güçlerini denemek için, güçlerini daha da kuvvetlendirmek için ileri sürülmüş ve ortaya atılmış bir laboratuvar yaratığı diyelim.
Şimdi bu gerçek mi? Bugüne kadar baktığımız zaman güçlü insanların biraz daha bundan korunması, işte zayıf hastaların, kronik hastalarının belli bir yaşın üstünde olan insanların bundan ölmesi, elimine olması ve insanların hayatta bütün özgürlüklerini kendi öz iradeleriyle feragat etmeye razı olmaları bunu biraz güçlendiriyor. Biraz şüphe uyandırıyor. Acaba bu teori gerçekten doğru mu? Zaten komplo teorileri öteden beri her alanda mevcut. Tam da işte böyle bir ortamı sanki bekliyorlar ve bu teorilerin bu ortamda güçlenmeleri için bir ortam oluşmuş diyebiliriz. İkinci bakış açısı, dini bakış açılarına baktığımız zaman işte görüşlerini bir şekilde beyan eden din adamları, din insanları bunun Tanrı'nın bir cezası olarak, Allah'ın bir cezası olarak insanlığa bir ceza vermek istediği için bu virüsü insanların üzerine saldığı konusundaki görüşlere baktığımız zaman bu biraz da şu soru işaretini insanın aklına getirebiliyor. Efendim Allah, Tanrı artık bu hangi din, hangi inanç nasıl nitelendiriyorsa yaratıcıyı, neden bu hastaları, kronik hastaları, belli bir yaşın üstünde insanları özellikle hedef seçsin? Yani inançlara göre Allah kimleri cezalandırır? Zulüm edenleri, kötülük yapanları, zayıfları, güçsüzleri Allah bizzat bize emrediyor. Onları koruyalım diyor, değil mi? Biz ondan dolayı görüşümüz, düşüncemiz, inancımız ne olursa olsun biz yardım etmeyi, fakirlere yardımcı olmayı ve yardım mevzusu burada her dinde söz konusu. İnsanlara yardımcı olmak, zayıflara yardımcı olmak, engelli insanlara yardımcı olmak, insanların sorunlarının çözümü için kendisi fedakarlıkta bulunmak. Bu açıdan bunu Tanrı'nın insanlara verdiği bir cezadan çok komplo teorilerinin ileri sürdüğü zayıfları elemek, bir kenara itmek ve insanları kontrol altına almak niyeti şeyi daha daha ağırlık kazanıyor. Bu dini bakış açılarına baktığımız zaman komplo teorileri buradan daha ağırlık basıyor. Peki bilim ne diyor buna? Bilimin bakış açısıyla diğer ikisini karşılaştırdığımız zaman aslında bilim de efendim burada şunu kesin diyemiyor. Yani dini bakış açıları yanlış, komplo teorileri yanlış. Bilim verilerle gidiyor. Çürütülemediği ölçüde verilerle. Bilimin şu andaki elindeki veriler bu virüsün Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. Yarasalarda da tespit edildi ve bu Covid-19'un kökeninin işte koronavirüslerin yarasalarda, yarasa gibi vahşi hayvanlarda beslendiği, onlardan da insanlara geçtiği yönünde ve bu virüsün yok olması için de onlara karşı belirli ilaçların ve aşıların geliştirilmesi gerektiği konusundaki bilim. Bilimin burada yapamadığı henüz şu, tespit edemediği şu, bu virüs gerçekten de tedavisi mümkün mü? Eğer şu dünyada hani şu var, birincisi kural şu, hiçbir şey yoktan var edilemez, var olan bir şey de yok edilemez. Bu Fransız bir kimyacının bir teorisi. Bilim insanı işte bunun yoktan var olmadığını böylece tespit etmiş oldu. Bu yarasalardan gelmiş ve sürekli doğada yaşayan bir mikroorganizma. Bu açıdan bilimin söyledikleri daha gerçekçi gözüküyor. Efendim bunlardan sonra şu iki soruya da kısa bir cevap verelim. Peki koronavirüs bitebilecek mi? Ne zaman bitecek? Bu konuda efendim kesin bir şey söylemek şu anda mümkün değil. Eğer komplo teorilerinin dediği doğruysa, eğer bizim üzerimize öyle bir oyunları varsa gizli güçlerin, bunun bitmesi olasılığı ancak bu insanların insafına kalmış. Eğer dini bakış açılarının dedikleri doğruysa efendim o zaman insanların Allah tarafından, Tanrı tarafından bağışlanması, işte Allah'ın merhamet etmesine bağlı. Eğer bilim insanların dedikleri tezleri doğruysa o zaman bu virüsün ya mutasyona uğraması, ya aşı bulunması ya da bu virüsün yakalayan insanları hemen iyileştirecek ilaçların geliştirilmesi. Bunların olması gerekiyor şu andaki durum. Peki bu virüs herhangi bir şekilde devam ederse ya da Allah korusun ikinci dalga virüs gelirse ne olacak? İnsanların hali ne olacak? Ekonominin hali. Efendim bu durumda çok da kötümser olmamakla beraber olmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ancak şu soruyu aklına getiriyor. Ekonomilerin iflas edeceği, insanların artık geçinmek için birilerine bağımlı olacağı ve insanlar zenginlik, fakirlik ve tür kavramların yok olup insanların özgürlüklerini tamamıyla yitirecekleri küçük şehirlerin oluşacağı ve her şehirde belirli besleme noktaları, belirli besleme zamanları, çalışma zamanları, kimin ne yiyeceği, ne içeceği tıpkı komplo teorilerinde olduğu gibi insanların tamamıyla bağımlı bir yaşam sürmeleri ve bir nesil buna alışmak zorunda kalacağı, buna alışamayacağı için de psikolojik travmalar yaşayacağı bir durumda karşı karşıya kalabilir. İkinci nesil efendim artık bunun içerisinde doğduğu için, sonraki nesil doğacağı için bu şartları zaten çocukluğundan beri görmüş olacak ve buna ancak o zaman adaptasyonu adapte olmuş olacak. Ama bu nesil bir şekilde bu travmayla yaşamak zorunda kalacak. Bunlar tabii ki sevgili dostlar düşünceler. Ama eminim ki insanlık bu virüsü yenecektir. Bilim bu virüsü yenecektir. İnsanların inancı, insanların düşüncesi, insanların işbirliği, sağduyusu bu virüsü yenecek ve güzel günleri göreceğiz umuyorum. Efendim kendinize çok dikkat edin. Güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere efendim.